belgelerim. gelirim. Peki. Peki. Alo, içeri geçin. Evet gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça. Ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Okay. Teşekkürler. Hmm. Evet bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşça kalın çocuklar. İmlem gerekiyor. Hadi koş belki yetişiriz ona. Pekala siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. E, what? Ne kadar şık bir bedeni var. Benimki gibi değil. Vay canına! Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte burada sana saltınlarım. Anneni sizi çok özledi. Of ya bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar. Oh come on! Merhaba, benetiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpek ile geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkan içine koyacağım tavşanı. Hoşçakal Pudding. Endişelenme o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol. What? Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. evcil hayvanlı sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Basınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına olamaz. Yaptığınızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına teşekkürler. Göreceğiz sorun yok hayvan izi yok. İyi günler. Peki Pekala bölgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır kedimin içinde olduğunu biliyorum. Aa, bayım size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? Tamam. O neden olmasın? Peki bir saniye. Önce saçımı zaten gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm gitmem gerekiyor. Hey bu ne? Boş bir sefer mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Ah bana ne oldu? Alerjim mi var? Oh my God. Merhaba iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Peki hala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Peki hala çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Kaniyenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrolün yakalasını gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra... Temiz görünüyor. Okay. Tamam içeri geç. Teşekkürler. Tamam. gemiye hoş geldiniz buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst defa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam kalkışa hazırız. Aa, tamam fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba. İşte biletleri. Nasıl olsun Keşah? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşah hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var. Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Oy, Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Aa, efendim iyi misiniz? Aa, her şey yolunda hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış. Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, eh, kaçırdım. Hadi. Merhaba. İşte bir hmm. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır. Hayvanlarla bir meyzin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz olurum. Tomundan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir şeklim var. Çekilin. İşte belgelerim. Yemeğe binmeme izin verin. Ve acele edin. Okay. Bu da ne böyle? Çok da hayvan yok. Ben izin vermem. O Ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin. Özür dilerim. Please. İşte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor? Yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır yılan. Sadece zararsız bir beton. Kızlar bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı... Snickers'tan bir ilk şey. Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Benim. ne yaptın sen? Hepsi bitti. Oh Bu artık içecek bir şey mi olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sen. Oh. Balık mı? yaklaşıyor da bana balık. Of çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie ona bakarken bile kusabilirim. Oh ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Çekil şu şey üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. What? Katılıyorum. Tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Ha, sıradan şeker. Garip. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Okay. Tabii ki. Nefis. Kay, ister misin? <laughs> Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kay, neden sen de denemiyorsun? Hayır. İğrenç olduğunu söylemiştim. İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insan da yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum. Bence bir şey demez. geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme. Okay. Acaba kasada beni ne bekliyor? Ah! keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Allah şunları üzerimden yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be sonunda. Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops. Birini kaçırdım. Ama sorun değil. Onu yakaladım. Kate süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Hey, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Ah ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin. Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Ah. Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popit artık benim için bir trambolin. <laughs> ne tatlı oldu. İnsanı sevesi geliyor. Ay acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın. <laughs> Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kate, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi hadi. Jule sana inanıyoruz. Umarım buna dayanır. Evet. Hadi. Al bakalım. Al sana. Evet. Muhteşem Jule yine kazandı. şöyle tebrikler. Bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor. Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağım. Ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu plastik. Bu bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay. İnsanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Aman. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Gizemli sihirli asa beni bekliyor. Hmm. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asağın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa, vuruyorlar. Sanırım öğrendim. neredeyse beni yakıyordun. Bak bana ne yaptın. Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Hadi. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur. En azından yalayalım. Hayır. Dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü. Kate. Evet, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak. Thank you. Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sosla dek donardım. What? Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa! Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim. Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kapan beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer ben neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever. Ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın. Sorun değil. Şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie çikolatalı makarna hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeye başardım. Herkes ne kadar aç gözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Aa, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanoza yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor Ay hayır İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var Kızlar bu beni aşar Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz Ağzına peyniri koca Ay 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 Hayır Kızlar bu iğrenç Neredeyse kusuyorum Bu çok iğrenç Julie kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum